C H P'den gelen kulislerle devam edelim daha doğrusu. Çünkü önümüzde kurultay var. Hani bu haftanın en merak edilen gelişmelerinden biri şüphesiz kurultaydır. dört ila beş Kasım'da gerçekleşecek. Şimdi tabii tüm bunları konuşurken C H P'deki o durum haliyle belirsizliğini de sürdürdükçe yerel seçimler çok fazla konuşulmuyor. Bu tartışmanın da alevlenmesine neden oluyor C H P'deki belirsizler, belirsizlikler. Haliyle ne olabilir, ne bitebilir diye kulislere de şöyle bir göz atıyoruz. Son kulisler şöyle ki otuz sekizinci olağan kurultaya günler kala tabii karşılıklı hamleler hız kazandı. Öncelikle onu hemen hemen her gün, hatta her saat neredeyse görüyoruz. İşte Özgür Çelik'in yüz seksen beş delegenin imzasını Özgür Özel'e teslim etmesi meselesi vardı biliyorsunuz. Ve C H P Genel Merkezi'nden milletvekillerinin katıldığı organizasyonla bu delege çıkışına bir yanıt verildi. Kurultay hesapları da tabii netleşmeye başlıyor tüm bu hareketleri izlerken biz de görüyoruz. Kılıçdaroğlu'na destek açıklayan milletvekillerinden yine bazı açıklamalar da var. Ayrı ayrı o konularda biraz gireceğim birazdan ama şöyle deniliyor kısadan ise Kılıçdaroğlu ekibi sekiz yüze beş yüz otuz oyla alıyoruz açıklaması yaptı en son. Özel'in ekibi de seçimi alacağız, kutuplaştıracak söylemle meşgul değiliz mesajı veriyor. Yani iki tarafta son durum bu şekilde ama kısadan ise C H P kulislerinde en net olan şu durum şu belki iki tarafta biz kazanacağız diyor. Biz kazanıyoruz diyor ama kazanan bir taraf olacak.